Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde çektiğim bir videoda Ehl-i Sünnet İtikadı hakkında konuşuyorduk. Yani sizlere de kitap okuyordum. Orada diyor ki burada onların yolunda gidenlere Sünni veya Ehl-i Sünnet denir. İslam Ahlakı sayfa 553'te 46. mektuba bakınız diyor. Şimdi ben bu mektubu nasip olursa sizlere okumayı istiyorum. İslam ahlakını açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci cilt 46. mektup. Bu mektup Nakip Seyyid Şeyh Feride Rahmetullahi Teala aleyh yazılmıştır. Allah Teala'nın var ve bir olduğu ve Muhammed Aleyhisselam'ın onun Resulü olduğu bedihidir. Pek meydandadır. Düşünmeye bile lüzum olmadığını bildirmektedir. Allah Teala sizi kerim olan babalarınızın yolundan ayırmasın. Onların en üstün olan birincisine ve geri kalanların hepsine bizden dualar ve selamlar olsun. Allah Teala'nın var olduğu ve bir olduğu, hatta Muhammed Aleyhisselam'ın onun Resulü olduğu ve hatta onun getirdiği her emrin ve haberlerin doğru olduğu güneş gibi meydandadır. Düşünmeye, ispat etmeye hiç lüzum yoktur. Kalbin bunlara inanması için kalbin bozuk olmaması, manevi hastalığı yok, yani manevi hastalığı bulunmaması lazımdır. Kalp hasta ve bozuk olunca kalbin inanması için akıl ile düşünmek, incelemek lazımdır. Ancak bu suretle kalp tasfiye bulur, yani hastalıktan kurtulur. Basiretten yani kalp gözünden manevi perde kalkarsa bunlara seve seve inanılır. Mesela safrası bozuk kimse şekerin tadını duymuyor. Şekerin tatlı olduğunu ona anlatmak, ispat etmek lazım olur. Fakat safra hastalıktan kurtulunca ispat etmeye lüzum kalmaz. Hastalıktan dolayı ispat etmek lazım olması şekerin tatlılığına bir kusur vermez. Şaşı olan bir şeyi iki görür ve iki kişi var sanır. Şaşıdaki göz hastalığı karşısındaki bir şeyin iki olmasını icap ettirmez. O iki gördüğü halde görünen yine birdir. Bunun bir olduğunu ispat etmek çok zordur. Doppelsehen denilen göz hastalığı olanlara ahvel denir. Müslüman olmak için yalnız kalbin iman etmesi, inanması lazımdır. Fakat her Müslümanın kalbine dahili düşmanı olan nefsinden ve harici düşmanları olan şeytanlardan ve kötü arkadaşlardan hastalık gelmektedir. Nefs yaratılışında ahkam-ı İslamiye'ye düşmandır. Kalbin hasta olması nefse uyması demektir. Yani İslamiyet'e uymak istememesidir.
Yani İslamiyet'in emirlerinin tadını duymamak, yasak ettiklerinden zevk almaktır. Bu yasaklara dünya denildiği 197. mektupta yazılıdır. Dünyaya düşkün olmak kalpteki imanı zayıflatmaktadır. Bir kimse nefslerinin esiri olan gafil insanların sohbetlerinden, sözlerinden, yazılarından, kitaplarından, radyolarından, televizyonlarından uzaklaşırsa ve nefsi tezkiye olursa, yani inkar hastalığından kurtulursa, bu dahili ve harici düşmanlardan kalbe hastalık gelmez. Mevcut hastalık da İslamiyet'e uyarak ve istiğfar okuyarak tasfiye edilince kalp hakiki imana kavuşur. Nefsin cibilli hastalığından tezkiyesi ve kalbin haricden gelen hastalıktan tasfiyesi, Mürşid-i Kamil'in sohbetinde bulunmakla, kitaplarını okumakla ve ahkam-ı İslamiye'ye uymakla nasip olur. 42. ve 52. mektuplara bakınız buyuruluyor. Mürşid-i Kamil bütün sözleri, bütün işleri İslamiyet'e uygun olan ehl-i sünnet alimi demektir. İslamiyet'i iyi bilmesi, derin alim olması lazımdır. Din bilgilerini akıl ile ispat ederek kalbi inandırmak kolay değildir. Yakini, vicdani bir iman elde etmek için ispat yoluna gitmektense kalbi hastalıktan kurtarmak lazımdır. Nitekim safra hastasını şekerin tatlı olduğuna inandırmak için ispat etmeye kalkışmaktansa onu hastalıktan kurtarmak lazımdır. Safrası bozuk olan hastaya şekerin tatlı olduğunu ne kadar ispat edilirse edilsin yakin hasıl edemez. Çünkü şeker ağzına acı gelmekte, vicdanı acı olduğunu bilmektedir. Seyyid Abdülhakim Kuddise Sirruh buyurdu ki, müdrike yani bir şeyi anlamak kuvveti üçtür. Üçünü de doğru anlayabilmeleri için bulundukları uzuvların hasta olmamaları lazımdır. Birincisi görünen his organlarındaki kuvvetler olup görme, işitme, koklama, gıdanın lezzetini alma ve sıcaklık, sertlik anlama. Bu kuvvetler insanda bulunduğu gibi hayvanlarda da vardır. Bu kuvvetler olmasaydı insanlar taş gibi, odun gibi olurdu. İkincisi akıl kuvvetleri olup hissi müşterek, hafıza, vahime, mütesarrıfa ve hazanetül hayal denilen görünmeyen beş organdaki kuvvetlerdir. Bu kuvvetler insanların dimağında, beyninde bulunur. Hayvanlarda yoktur. Bir şeyin varlığını bu kuvvetler güvenilen bir haberi işitmekle veya tecrübe ile yahut hesap ile iyi anlar. İyiyi fenadan, faydalıyı zararlıdan ayırırlar. Fen bilgileri, hesap bu kuvvetlerle yapılır. Üçüncüsü, kalp kuvveti olup Müslümanların havasına, yani yüksek olan seçilmiş kimselere mahsustur. Kalpteki bu manevi anlama kuvvetine basiret denir. Bu kuvvet ile anlaşılan din bilgileri akıl ve his kuvvetleriyle anlaşılamaz. Akıl kuvvetleri ile anlaşılan şeyleri insan hayvanların en üstün olan ata senelerce uğraşsa anlatamaz. Bunun gibi kalp kuvvetleri ile anlaşılan bilgileri, din bilgilerini ve mesela marifetullah'ı bu seçilmişler başka insanlara senelerce söylese onlar anlayamaz. Bunlardan daha yüksek seçilmişlerden seçilmişleri vardır. Bunlardan da daha üstün nebiler, nebilerden daha üstün resuller, bunlardan da üstün ulul azm dereceleri vardır. Bunların üstünde de kelimiyet, ruhiyet, hullet ve mahbubiyet mertebeleri vardır ki bu en üstün derece Muhammed Aleyhisselam'a mahsustur. Kalp, gönül denilen kuvvet, yürek dediğimiz et parçasında bulunur. Elektriğin ampulde, mıknatısın elektrik tellerinin makarasında hasıl olması gibidir. İnsanlarda bulunan nefs-i emmare din bilgilerine inanmamakta, tabiatı yaratılışı İslamiyet'e uymamaktadır. Onun için İslamiyet'e uymak nefse acı gelmekte, ona uymak istememektedir. Kalp ise yaratılışında temizdir, salimdir. Fakat nefsin İslamiyet'e uymak istememesi hastalığı kalbe sirayet ederek kalp de İslamiyet'e uymak istemiyor. İslamiyet'e inanıyor ise de uyması acı geliyor. İslamiyet'in doğruluğunu ispat için ne kadar uğraşılırsa uğraşılsın, hasta olan kalpte buna yakın hasıl olması çok güç olur. Kalpte yakın hasıl olması için dahilden ve hariçten hastalık gelmemesi, gelmiş olanın da tasfiyesi lazımdır. Bunun için nefsi tezkiye etmekten, yani cibilli olan inkar hastalığından kalbi şeytandan ve fena arkadaştan kurtarmaktan başka çare yoktur. Nefsi tezkiye denilen ahkam-ı İslamiye'ye uymakla, sonra kelime-i tevhid denilen La ilahe illallah zikrini çok söylemekle, sonra bir velinin sohbetiyle, sonra rabıtası ile, sonra rabıtası ile, sonra hayat hikayesini okumakla olur. Kalbin tasfiyesi ibadet yapmakla, bilhassa farz namazları kılmakla ve çok istiğfar okumakla olacağı, herkese lazım olan kitabının 1999 tarih ve sonraki baskılarının 9. sayfasında ve Saadet Ebediye 64. sayfasında ve Hak Sözünün Sikleri 125. sayfasında yazılıdır. Kalp böyle temizlendiği gibi nefsin de kelime-i tevhid okumak ile temizleneceği 52. ve 78. mektuplarda yazılıdır. Mektep, meslek arkadaşı, öğretmen, gazete, televizyon, radyo, İslamiyet'e ahlaka muhalif ise <clears throat> Bunların fena arkadaş oldukları anlaşılır. Kalp bu iç düşmanın, nefsin, şeytanın, kötü arkadaşın şerrinden, hücumundan kurtulunca tasfiye bulur. Yani haramları sevmek hastalığından kurtulur. Allah sevgisi kendiliğinden yerleşir. Suyu boşalan şişeye havanın dolması gibi olur. Ve Şems suresi 9. ayetinde mealen nefsine tezkiye eden kurtuldu. Nefsine günahta, cehalette, delalette bırakan ziyan etti buyuruldu. Vakıf tefsirinde diyor ki nefs tezkiye edilince kalp tasfiye bulur. Yani nefs kötü isteklerden kurtarılınca kalbin mahluklara, haramlara bağlılığı kalmaz. Farisi Beyti tercümesi. Haramları istemekten kesilmedikçe nefs, kalp ilahi nurlara ayna olamaz hiç. Nefsin kötülükleri, pislikleri demek, İslamiyet'in beğenmediği, haram ettiği şeyler yani dünya demektir. Şimdi bazıları Allah-u Teala'nın fena dediği, yasak ettiği şeylere moda, asirilik yani çağdaşlık diyorlar. İlericilik diyor. Allah-u Teala'nın beğendiği, emrettiği şeylere gericilik, cahillik diyor. Haram işleyenlere sanatkar, aydın ilerici insan, Müslümanlara mürteci, yobaz, gerici diyenler oluyor. Bunlara aldanmamalı. Dini, ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenmelidir. Görülüyor ki bu açık parlak İslamiyet'e ve temiz doğru yola inanmayan kimsenin kalbi şekerin tadını anlayamayan safralı gibi hastadır. Farisi Mısra tercümesi. Bir kimse kör ise güneşin suçu ne? Seyir ve sülükten yani tasavvuf yolunda ilerlemekten maksat nefsi tezkiye ve kalbi tasfiye etmektir. Yani nefsi ve kalbi hastalıklardan kurtarmaktır. Bakara suresinde kalplerinde hastalık vardır mealindeki 9. ayet-i kerimede bildirilen hastalık tedavi edilmedikçe hakiki iman ele geçmez. Bu afetler var iken akıl yoluyla kalpte hasıl olan iman, imanın suretidir. Çünkü nefs bu imanın tersini istemekte, küfründe inat ve ısrar etmektedir. Böyle iman, safra hastasının şekerin tatlı olduğunu iman etmesi gibidir. Her ne kadar inandım dese de vicdanı şekeri acı bilmektedir. Safrası düzeldikten sonra şekerin tatlı olduğuna hakiki iman hasıl olur. İmanın hakikati de nefsin tezkiyesinden ve kalbin itminanından sonra kalpte hasıl olur. İtminan, hakiki inanmak demektir.
İşte böyle hakiki iman yalnız evliyada bulunur ve elden gitmez. Yunus suresinde biliniz ki Allah-u Teala'nın evliyası için azap korkusu, nimetlere kavuşmamak üzüntüsü yoktur. Mealindeki 62. ayet-i kerimedeki müjde böyle iman sahipleri içindir. Allah-u Teala hepimizi bu kamil, hakiki imanla şereflendirsin. Amin. Muhammed Masum Faruki'nin mektubatı 3 cilttir. Farisidir. 1. ciltte 239, 2. ciltte 158, 3. ciltte 255 mektup vardır. Bu 652 mektuptan 11 adedi aşağıda yazılıyor. Muhammed Masum Hazretleri İmam-ı Rabbani Kuddise Sürruh'un oğludur. 1079 miladi 1668'de Hindistan'da Serhend şehrinde vefat etmiştir. Buralarda geçen ben arkadaşlar 3 tane mi 2 diye aklımda, dur bakayım. Hangi mektuplar? Ben incelemeden aslında inceleyip başlasam daha doğru olacağını düşünüyorum. 52 ha burada evet yazıyor. 52. ne diyor? Herkese lazım yok. Herkese lazım olan kitabının 1999 tarih ve sonraki baskıları 9. sayfasında ve Saadet Ebediye 64. sayfa, Hak Sözün Vesikaları 125. sayfa, 52. ve 78. mektup kalp kelime-i tevhid okumak ile temizlenecek 52. ve 78. mektuplarda yazılıdır. Allah-u Teala nasip ederse bunları da, yani ben aslında Hakikat Kitabı'nın bütün kitaplarını okumayı planlıyorum. Yani Allah-u Teala nasip ederse, ömrüm yeterse. Tabi bu biraz şu an bir isteğim var. Günde 1-2 1-2 yapabileceğimi düşünüyorum inşallah. Dua edersiniz bana. Allah'a emanet olun.